Bugün sizlerle birlikte erbos yani Erbosan incelemesi yapacağız. Bunu yaparken her zamanki gibi öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şimdi şirketin temel verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şirketin faaliyet konusu düz, dikişli, siyah, galvanizli çelik boru, profil imalatı ve çinko, kalsin üretim ve satışıdır. Bu sektörde, üretim sektöründe, sanayi sektöründe faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlıca bir skor kartına göz atalım. Fiyat 69,5 lira son gerçekleşen. Halka açıklık %54. Yıllık değişim yani getirisi %294 olarak gerçekleşmiş. Hisse senedinin fiyatı 10 lira ise 39 lira 44 kuruşa kadar çıkmış. İyi bir getiri sağlamış arkadaşlar. RSI 52 ile nötr bölgede. Temettü verimi 1.22, %1.22 arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı 121,13. Yani fena bir karlılık değil %21 ama %30, 40, 50 olabilirdi. Burası çok iyi arkadaşlar. Net kar büyüme oranı %766. Bunun dışında FK'sı 16,23. Normalde 10 ve altındaysa FK fiyat kazanç oranı hisse senedi ucuzdur denir. Sektörle de karşılaştırılır. Bulunduğumuz dönem itibariyle 20'ye kadar makul karşılanılabilir arkadaşlar. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kâra baktığımızda 19,88 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bu değer de normalde 10 ve altındaysa olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Dönemsellik arz ettiği için bulunduğumuz dönem itibariyle 14-15'e kadar makul kabul edilebilir arkadaşlar. Tabii şunu da söylemekte yarar var. Bazı firmalar arkadan yüklemeli geliyor. Yani nedir işte şu an 19.88, 16.23'e kadar çıkmış. Ama bu çeyrek yani 2021'in ilk çeyrek verileri açıklanmasıyla aşağı düşebilir. Bu şekilde dengeye gelebilir. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Bazen yani geriden düzelterek gidebiliyor. Yıldız Endeks'te işlem görüyor arkadaşlar. Dahil olduğu sektör metal işleme, boru, vana. Ödenmiş sermaye 20 milyon. Halka açıklık az önce de söyledik %54. BIST 100'e göre bütün periyotlarda daha iyi bir performans sergilemiş. Şurada da zaten grafikten net görülebiliyor arkadaşlar. Aradaki açıklık, boşluk, gap gitgide açılmış. Piyasa değeri 1 milyar 390 milyon. Defter değeri de 482 milyon arkadaşlar. PD bölü DD'ye bakıyoruz biliyorsunuz. O da yaklaşık ne yapacak? 3 küsürlerde, birazdan ona bakarız zaten. Bu teknik verilerine bakmıyorum. Ayrıntılı inceleyeceğiz. Şu fiyat kazancı 16.23 dedik. 20'ye kadar makul. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.88 olarak gerçekleşmiş. Normalde bu oranın da 1 ve civarında olması pozitif kabul edilir arkadaşlar. Bulunduğumuz dönem itibariyle 2'ye kadar makul karşılanır. 2.88'de biraz yüksek. Az önce söyledik FD FAVÖK yani firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kârda 19,88.
Tabii bu da yani bu çeyrek açıklanacak verilerle düşerse o zaman çok bir sıkıntı yaşanmaz. Bunun dışında söyleyeceğimiz ne var? Bakıyorum hızlıca. Devam edelim. Evet. Net satışlarına baktığımızda yıllıklandırılmış şu ikinci sütun arkadaşlar. Yıllık bazda baktığımızda 2017 sonunda 392 milyonmuş. 2018'de 563 milyona çıkmış. 2019 sonunda 603 milyona çıkmış. Yani gitgide artıyor ama artış oranı değişiyor. 603 milyondan da 571 milyona biraz kısmi bir gerileme olmuş 2020'de. Bu da ne kadar? %5 kadar bir gerileme sanırsam. Net kar yıllıklandırılmış sondan ikinci sütun, bir de ona bakalım. 2017 sonunda ne kadarmış? 54.6 milyon. 2018'de 72 milyona çıkmış. Yani ne kadar? 16 milyonluk bir artış. 16, 32, 48. Yani %25'in üzerinde, %30 falan civarı. 2019'da 65 milyona bakalım hemen. 2019 sonunda evet 65,5 milyona çıkmış. 2020'de 85.65 milyon çıktığını görüyoruz. Yani net satışlar kısmı gerileme varken net kar artmış. Bu güzel, iyi bir gösterge. Bunun dışında karlılığa, net kar marjına bakalım. Yıllıklandırılmış son sütun şurası arkadaşlar. 2017 sonunda %13,90'mış. 2018'de %13,69'a kısmi bir gerileme olmuş. 2018 sonu bu. 2019 sonunda %10,85'e gerilemiş. 2020'de tekrar %15'i görmüş neredeyse. Bu da gayet iyi arkadaşlar. Yani gerilemelerin sonunda sağlam bir ilerleme, artış kaydedebilmiş. Burada çarpanlar var arkadaşlar. Yıllar itibariyle, çeyrekler itibariyle. Bunları lütfen ayrıntılı olarak inceleyin. Biz şimdi şuraya geçelim. Buradan şirket kartı diyelim. Şirketin merkezi arkadaşlar Kayseri. Şurada yer alıyor zaten. Şunu biraz düzeltelim. Merkezi Kayseri. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var? Ortaklık yapısına baktığımızda Nazife Özbıyık %6,70'ine sahip. Mahmut Özbıyık'la Mehmet Özbıyık %6,01'ine sahip her biri. Kadriye Asoğlu %5,36, Hatice Özbıyık %5,10'una sahip. Diğer kısmı %70,83. Bunun da arkadaşlar az önce söylemiştik %44'ü müydü? Bakalım tekrar. Borsada işlem, pardon %54'ü de borsada işlem görüyor. Bu %70'lik kısmı. İştiraklerine baktığımızda iki adet iştiraki var. Kayser AŞ ve Kayseri Elektrik Üretim AŞ. Bunlar da pay sahibi. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var?
Merkezinden bahsettik. Şimdi şu oranlarda da piyasa değeri 1 milyar 390 milyon demiştik. 12 aylık net satışlar 571 milyon olarak gerçekleşmiş. Yani %35'i hatta %40'ı seviyesinde piyasa değerinin 12 aylık net satış kaydetmiş. 12 aylık net kâra baktığımızda o da 85 milyon 647 bin olarak gerçekleşmiş. O da ne oluyor arkadaşlar? Net satışların %16'sı seviyesinde de net kar elde edebilmiş. PDDD'sinden vesaire bahsetmiştik. Girmiyorum. Döviz pozisyonuna baktığımızda 84 milyon 569 bin artıda olduğunu görüyoruz. Yani nedir işte? Net karı civarında da artıda döviz pozisyonu var. Bu önemli. Şeyinde ne kadar yapar? 139 desek %7'si seviyesinde. Piyasa değerinde %7 seviyesinde artıda. Bulunduğumuz dönem itibariyle döviz yani kur riski arkadaşlar önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. En azından nötr ya da çok az eksi olması istenir. Artıda olduğunu görüyoruz. Bu olumlu. Oranlara çeyreklik bazda baktığımızda 2020 ve 2020 daha doğrusu 2020 3. ve 4. çeyreğini karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Cari oranın yüksek olması istenir. 2,99'dan 3,08'e arttığını görüyoruz. Olumlu. Kısa vadeli borç bölü toplam borcun küçük olması istenir. Yani toplam borç içerisinde kısa vadeli borcun az bir yer tutması istenir. Nitekim bunun da gerilediğini görüyoruz. 0,96'dan 0,87'ye gerilemiş. Ama hala yüksek. Yani nedir? Toplam borçların %87'si kısa vadeliymiş, %13'ü ise uzun vadeliymiş. Toplam borç bölü toplam aktiflerinde küçük olması istenir. Yani borçlar az olsun, aktifler çok olsun istenir. Bunun da 0,30'dan 0,26'ya gerilediğini görüyoruz. Olumlu bir gelişme. Nakit benzeri böyle ortalama genel giderinde yüksek olması istenir. Yani nakit benzeri çok olsun, genel gider az olsun. 0,99'da yerinde saydığını görüyoruz arkadaşlar. Bunları söylemiş olalım. Şimdi detay bilgiler diyelim. Piyasa değerinden bahsetmiştik şirketin. 1 milyar 390 milyon. Öz sermayesi yani defter değeri 482 milyon 657 binmiş. Sermaye ise 20 milyon. Bedelsiz potansiyeli epeyce yüksek arkadaşlar. Bunun dışında piyasa değerinden defter değerini çıkarıp net kâra böldüğümüzde aradaki farkı kaç yılda çıkardığını buluyoruz. Bakalım ne kadarmış? 390, 482, 900 milyon yapar. Onu da 85 milyona böldüğümüzde arkadaşlar 850, 11 yıl yapmıyor. Yani 10 nokta küsür. Bu gayet iyi bir oran. 10 ve altındaysa iyi arkadaşlar. Çok iyi hatta. Bu iyi. Bunun dışında Yıldız Pazar'da işlem görüyor dedik. Ana metal sanayi sektörü. Şu günlük, haftalık, yıllık değişimleri lütfen siz kendiniz ayrıntılı inceleyin.
Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Şuradan ilişkili haberlerden KAP bildirileri ve aracı kurumların şirket analiz raporları, ayrıca medyadaki haberleri görüyoruz. Yeşiller KAP bildirileri arkadaşlar. Hızlıca bakalım şu kar payı ne zaman? 4. ayın 12'si diyor. Şurada geliyor. Görüşüldü, ödenmeyecek peşin. Evet, pay biçiminde ödenme yapılmayacak. Nakit kar payı şeklinde ödeme yapılacakmış arkadaşlar. O da ne kadar? Şurada kayıt tarihi 6. ayın 1'i. Yani ne zaman? Haziran'ın 1'inde 1 itibariyle elinde tutanlar kağıdı Haziran 2'sinde bunu almaya hak kazanacaklar. Bu söylenmeye çalışıyor. Bunun dışında şurada tutarlar ne kadar? Erbosan stopaj. Evet, şurası arkadaşlar. 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı 4 lira, yok pardon, şurada arkadaşlar 76 kuruş seviyesindeymiş. Evet. Ödenecek. Şurası da net. Ha, bu TL bazlı şurası. Biz burayı baz alacağız arkadaşlar. Bu şekilde şu toplam tutar. Burası da küsuratlı tutar şeklinde. Bunları söyledikten sonra başka göreceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum. Devam arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edelim. Başka haberlere bakıyorum şu an. Şu kar payı olayı yine. Az önce bakmıştık arkadaşlar. Tekrar ayrıntılı bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Evet. Devam edelim. Bunun dışında başka nasıl haberler vesaire var bakalım. Şöyle devam ediyoruz. Yine o karla ilgili haber var. Yani başka özellikle dikkatimi çeken bir şey olmadı. Lütfen siz de bu ilişkili haberler kısmını ayrıntılı olarak inceleyin. Şimdi son olarak bilançoya bakalım. Bilançoyu biliyorsunuz senelik bazlı inceliyoruz. 2019 sonuyla 2020 sonunu inceleyeceğiz. Yıllar itibariyle karşılaştıracağız. 2020'nin 21'in daha doğrusu ilk çeyrek verileri henüz yok zaten. Dönen varlıklar 505 milyondan 458 milyona gerilemiş. 50 milyonluk bir düşüş, %10'luk bir düşüş söz konusu. Duran varlıklar 74 hatta 75 milyondan 195 milyona çıkmış. 120 milyonluk bir artış yaşanmış. Bu da ne kadar yapar arkadaşlar? Yaklaşık %160'lık bir artış demek. Yok pardon arkadaşlar. 50 milyon %60'lık bir artış diyelim. Toplam varlıklar dönen varlıklarla duran varlıkların toplamı 579 milyondan, yani 580 milyondan 650 milyona çıkmış. 70 milyonluk bir artış. Bu da %13, %14'lük bir artış demek. Kısa vadeli yükümlülükler, vadesi bir yıldan kısa olan yükümlülükler. Bu bayağı bir gerilemiş, çok iyi arkadaşlar. Yani oransal olarak hala toplam yükümlülükler içinde kısa vadelilerin payı yüksek.
Ama kendi içinde çok büyük gerilemiş. 245 milyondan 148 milyona 100 milyonluk bir düşüş kaydetmiş. Bu da %40'lık bir düşüş demek. Uzun vadeli yükümlülükler iki katına çıkmış ama tutar da az artmış. Yani 12 milyondan 22 milyona 10 milyonluk bir artış var. Neredeyse %100'lük bir artış ama tutar olarak çok az. Yani şurada 100 milyonluk gerileme var. Burada 10 milyonluk artış hiçbir şey arkadaşlar. Gayet iyi. Öz kaynaklar 323 milyondan 482 milyona çıkmış. 160 milyonluk bir artış kaydetmiş. Bu da %50'lik bir artış demek. Bunu da söyledik. Evet, şimdi son olarak kar kalemleri. Brüt kar 93 milyondan 104 milyona çıkmış. 11 milyonluk bir artış. O da %10-12'lik bir artış demek. Asıl önemli kalem biliyorsunuz esas faaliyet karı zararı. Bu 75 milyondan 83 milyona 8 milyonluk bir artış kaydetmiş. Bu da %10'luk bir artış demek. İyi bir artış. Dönem karı zararına baktığımızda bu da net kar net zarar demek. 65,5 milyondan 85,5 milyona çıktığını görüyoruz. 20 milyonluk bir artış. Yaklaşık %30'luk bir artış demek. Bu da gene gayet iyi durumda arkadaşlar. Şimdi grafiğe geçelim. Teknik analiz. Grafiği biliyorsunuz öncelikle hızlıca yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde gözden geçiriyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte, günlüğü ise lineer ölçekte inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çünkü daha iyi sonuç veriyor. Yıllığı açtığımda logaritmik ölçekte açıyorum. Bakın borsaya kot olmuş, genel itibariyle yükselmiş. Aylığa geldiğimizde borsaya kot olmuş, yükselmiş, düşüş kaydetmiş, yükselmiş, dalgalı bir şekilde yükseliş devam etmiş. Haftalıktaki görünüm şurada yatay, yükselmiş, hafif düşmüş, tekrar yükselmiş. Şurada sert satışlar gelmiş, yani sert düşüş yaşanmış arkadaşlar. Bu da Mart pandemi dönemi biliyorsunuz. Sonrasında gene yükseliş dönemi. Şurada son dönemde meyil biraz azalmış. Bu haftalık görünüm tabii. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyorum. Şurada sert bir düşüş. Burası Mart arkadaşlar. Yani nereden gelmiş? Yaklaşık 27 liralardan 13 liralara kadar düşmüş. %50'lik bir düşüş. Sonrasında hafif yükselmiş. Sonra daha sert yükselişler gelmiş arkadaşlar. Şurada zaten bakın hafif bir düşüş sonra kırmış. Şurada tekrar bir yatayda düşüş. Şu an tekrar kırdığını görüyoruz. Bunu zaten ayrıntılı inceleyeceğiz. Ama şuna da dikkat, bakın hep ikili tepe düşüş, ikili tepe düşüş, ikili tepe düşüş şeklinde gerçekleşmiş. Tekrar yıllığa dönelim. Logaritmik ölçeğe çeviriyorum. Burada hareketli ortalamalar oluşmamış. O yüzden aylığa gelelim. Şu 20'yi 22'ye çeviriyorum hareketli ortalamayı. Tamam dedim. Evet. Bu aylık grafik olduğu için yeşil çizgi 22 aylık hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 aylık hareketli ortalamayı gösteriyor arkadaşlar.
Şurada yeşil çizgi yani 22 aylık hareketli ortalama bakın hep destek olarak çalışmış. Şuralarda da destek olarak çalışmış. Yer yer 50 aylık hareketli ortalamada destek olarak çalışmış. Hatta direnç olarak da çalışmış. Ama genel itibariyle 22 aylık hareketli ortalamanın üzerinde kalmış diyebiliriz. Fiyat çizgisi üstte, altta 22 aylık hareketli ortalama, onun da altında 50 aylık hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeli olumlu bir sıralama var arkadaşlar. Bu istenen, beklenen olumlu bir durum. RSI'ye baktığımızda 85'te aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Aylık grafikte, yani uzun vadeli yatırım için. Haftalığa geldiğimizde 22 haftalık hareketli ortalama şurada bakın destek görevi görmüş. Şurada yer yer direnç görevi görmüş. Şurada 50 haftalık hareketli ortalama direnç görevi görmüş. Nihai olarak baktığımızda üstte fiyat çizgisi 22 haftalık hareketli ortalama, 50 haftalık hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye bir sıralama var. RSI bu istenen olumlu bir durum arkadaşlar. RSI çok daha makul seviyelerde. 66 ile nötr bölgede. Biliyorsunuz 70 ve üstü aşırı alım bölgesi. Günlüğe geldiğimizde logaritmikten lineere geçiş yapıyorum. Yeşil çizgi 22 günlük hareketli ortalama, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Bakın arkadaşlar, şurada 22 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Aynı 22 günlük hareketli ortalama şurada direnç olarak çalışmış. Burada 50 günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalıştığını görüyoruz. Şurada, şurada, şurada ve şurada. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Bakın gelmiş aşağı kırmış. Üstüne atmışsa da kalamamış. 22 günlüğü aşağı kırmış. Bu sefer 22 günlük hareketli ortalama direnç görevi görmüş. Bakın gelmiş buradan dönmüş. Sonra gelmiş 50 günlükten dönmüş. Bugün itibaren tekrar 22 günlük hareketli ortalamayı kırdığını görüyoruz. Bu olumlu arkadaşlar. Yani bu hareketin devamının geleceği yönünde olumlu bir sinyal. RSI'ye baktığımızda çok çok makul seviyelerde 52 ile aşırı alım satım bölgesinin neredeyse tam ortasında. 50 tam ortası biliyorsunuz. Nötr bölgede. Şimdi tümünü sil diyelim. Hareketli ortalamaları ve RSI'yi kaldırdık. Aylığa geldik arkadaşlar. Hatta yıllığa gelelim. Ölçeği logaritmaya çeviriyorum. Burada line çizgi grafikten mum grafiğe geçiş yaptım. Bakın yükseliş devam etmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Aylığa geldiğimizde şöyle bir görüntü var. Bunu hemen çizelim isterseniz. Şu dibi alıyorum arkadaşlar. Dipte şeyin dibini aldım. Ne denir? Gövdeyi. Mumları almadım. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde bir görünüm var. Buna paralel çiz dedim. Şunu aldım şuraya koydum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde, evet biraz düzelteceğim bunu. Şöyle. Evet yani direkt diğer destek dirençler belirlenebilir. Bunların için işte şuralar mesela neresi arkadaşlar? Şurası güzel çalışmış. Araları konabilir de çok fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Genel itibariyle yükseliş trendinde olduğunu görelim. Şimdilik yeter. Destek direnç olarak da söyleyeceksek şunu söyleyebiliriz. Şunu da şuraya koyduğumuzda Evet bakın. Yani burada uzun vadeli yatırım için yükseliş trendi devam ediyor. Yukarı yönlü hareketin gelmesi durumunda bakın daha 120'lere görebiliyor. Çünkü bu uzun vadeli olduğu için en ufak bir ara bile çok büyük oynamalara, fiyat hareketlerine sebep oluyor. Aşağıda destek olarak da 56-57 lira seviyeleri destek konumunda. Burada görmemiz gereken uzun vadede yükselişin devam ettiği arkadaşlar. Tümünü sil diyelim. Haftalığa geçelim. Haftalıkta da görünüm bu şekilde. Şunu şöyle. Yani bakın basamak basamak gitmiş. Yükselmiş, yatay, yükselmiş, yatay şeklinde hareket var. Burada şunu gösterebiliriz. Genel itibariyle yükseliş trendinde olduğunu göstermek için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şunu çizdim. Şuna paralel çiz dedim. Şunu da aldım. Şuraya şu şekilde oturtturuyorum arkadaşlar. Bakın yükseliş trendi devam etmiş. Şurada gelmiş üstüne atmış artık. Genel itibariyle yükseliş trendi devam. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Şurada daha da sertleştiğini görüyoruz. Yani ne şöyle tersten çizeceğim. Şöyle olsun. Evet. Bakın arkadaşlar şu şekilde yükseliş trendi devam. Hatta buna bir de paralel çiz diyebiliriz. Şu çizdiğimiz paraleli de düzgünce alıp şuraya koyarsak bakın yani şu ana trend içerisinde ara trend yükselen bu şekilde. Bu orta uzun vadeli yatırım için. Son olarak da günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Orada ayrıntılı kısa vadeli, yani daha doğrusu kısa vade için bir analiz yapalım. Günlük olduğu için lineer mum tipini, grafik tipinde mum olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada yavaş yavaş gidelim. Şurada baktığımızda zaten yükseliş trendi. Burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle. Şuna paralel çizdiğimde şurayı görebiliyoruz. Yani genel itibariyle yükseliş trendi. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde şurada. Sonrasında hareket daha da sertleşmiş. Bakın şurada şu şekilde. Şunu hatta şöyle bir paralel çizebiliriz. Şunu da şu şekilde aldım. Gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam. Sonrasında şöyle düşmüş. Buna da şunu yapabiliriz aslında. Şöyle bir paralel çiz dersek şunu görebiliriz. Bakın yani isterseniz daraltıp şöyle, diğer türlü de şu şekilde bakın ne güzel çalışmış. Bunu görebiliyoruz. Yani yükseliş trendi devam etmiş. Ama şimdi daha yakın vadede bakalım. Ona geçmeden önce şu destekleri verelim. 67 lira 16 kuruş. Şurada da neresi işte 63 lira 80 kuruşta destek var. Direnç olarak da önce 75 lira seviyesi. Daha da yukarıda arkadaşlar 87 lira seviyeleri var. Şimdi daha yakın dönemli analiz yapmak için tümünü sil diyorum. Şu grafiği bir miktar büyüteceğim. Burada görünmesi gereken şu. Bakın şu yükseliş trendi şurada bir bozulmuş. Yani şöyle aldığımızda bakın şu şekilde. Şuna paralel çizelim tekrar. Şunu şuraya koyduk.
Şuna bir daha paralel çiz diyebiliriz aslında. Şöyle. Yani yükseliş trendinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şöyle koyduğumuzda bakın şuraya değdi. Burayı aldı. Şuraları kapsadı zaten. Yükseliş devam. Şurada bir miktar altına kaymış. Yani bunu da az önce yaptığımız gibi tekrar paralel çiz desek. Bakın ne güzel oturuyor. Bunu da görmek mümkün. Ama buna gerek yok. Şurada daha yakın zamanda gene yükseliş trendi olduğunu görebiliriz. Şurada şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şu şekilde aldım, uzattım. Burası. Buna paralel çiz dediğimde şurayı da aldım. Şöyle. Bakın şurası ne güzel oturdu. Yani şurayı saymayın. Burayı hatta şöyle dikdörtgenle de gösterebiliriz. Şurası arkadaşlar. Şurası yükseliş trendi. Yani şunu evet, tutamadığım için yükselmedi. Şöyle baktığımızda şurası yükseliş trendi. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bakın çalışmış, güzelce çalışmış. Şurada destek olarak neresi var? 65-45 seviyesi var. Bir üstünde de 67 lira seviyesi destek konumunda. Yukarıda direnç olarak sırasıyla 72, 75,5, 75,5, 81, 84, daha da yukarılarda 90'lı seviyeler var arkadaşlar. Son olarak da şunu yapıp bitirelim artık. Yani şunu son dedim ama şunu gösterelim. Bakın şurada bugün itibariyle şu düşüş trendi son bulmuş gibi arkadaşlar. Üstüne atmış. Üstünde kalıcı olması önem arz eder. Şunu sildik bu şekilde. Biraz daha büyütüyorum. Son olarak da Fibonacci düzeltme seviyeleriyle bakalım. Duruma o şekilde bitirelim. Şuraya aldım. Şu dipten tepeye çizeceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Çizdim burayı. Bakın arkadaşlar 69 lira 50 kuruş. Altta destek olarak 68 lira 05 kuruş var. Yani şu trend tuşlarını yakala demedim de. Evet zaten iyiymiş. Destek olarak 68 lira 18 kuruş var. Sonra 64 lira 36 kuruş. 58 lira 92 kuruş. Daha da aşağıda 52 lira seviyeleri var. Bir de hedeflere bakalım isterseniz. 72 lira var. Sonra 76 lira 72 kuruş. Daha da yukarıda 84 lira 35 kuruş seviyeleri var arkadaşlar. Bunda da görünüm bu şekilde. Bu destek direnç seviyeleri takip edilebilir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.